Yeniyurt, İzmir ilinin Beydağ ilçesine bağlı bir mahalledir. 2020 nüfus verilerine göre 77 nüfuslu küçük ama doğası, toprağı, havası ve yardımsever köylüleriyle görülmeye değer eşsiz köylerden biridir. Bu nüfusun 35'i erkek, 42'si kadındır. Yeniyurt Köyü bağlı olduğu Beydağ ilçe merkezine 2 kilometre uzaklıktadır. Yeniyurt mahallesine dikkat çeken semt isimlerinden bazıları: Sipsi, Aladağı, Gocudağ, Zongul, Ayvalık Ali'nin Bağı, Demirek Dağı, Havut Dağı, Soğukkuyu, Sümbüllük Deresi, Kocakarı Çeşmesi, Doğan Deresi ve Karaselvi'dir. Hacı Eskiciler, Kerimoğlu, Alimoğulları, İbrahim Beyler, 31'ler ve Bayatlar köyün başlıca sülaleleridir.
Yeniyurt Muhtarı Adnan Tüzün. Yaşım 47. Köyümüz 40 hane, 85 seçmenimiz var. %80'i kadın, %20'si erkek.
Erkek oranı bayağı düşük.
Düşüktür efendim. Düşüktür.
Peki geçim kaynağı ne?
Burası kestane, zeytin, bir de yemiş diyelim. Başka bir geçim kaynağımız yok. Anca böyle bunlarla idare ediyoruz.
Peki dışarıdan gelenler için, burayı merak edenler için geldiklerinde bu Cibre köyünde nereleri gezmelerini istersiniz?
Taş evleri, artı havası, suyu, şehirden uzak, kafa dinlendireceğimiz en güzel bir köy. Köylümüz dıştan geleni çok sever. Her zaman hoşgörüyle karşılar. Çoğunluğu yaşlımız çoktur Sadana gelen devamlı el üstünde tutarız.
Müşerref Anacığım, yalnız mısın? Eşin hayatta mı?
Yalnızım, yalnız.
Ha, eşin vefat etti.
Vefat etti.
Kaç sene oldu?
Aşağı yukarı 6 sene mi 7 sene mi öyle bir şey.
Ha, özlüyor musun?
Özlesem ne olacak, özlesem ne olacak kızım. O gitti gideceği yere.
Ha. Çocukların var mı?
Var, 3 tane kızım var. Biri Çanakkale'de, biri Tabaklar'da, biri aşağıda Uğur'da, Tosunlar'da.
Ziyarete de geliyorlar mı?
Geliyorlar, geliyorlar.
Peki sen bu köyün kızı mısın? Buraya gelin mi geldin?
Gelin geldim buraya kızım.
Müşerref Anacığım, köyünle ilgili bildiğin şeyler varsa bize anlatır mısın?
Koyunlarımız vardı. Koyun gümmele giderdik. Dediğiniz ev var orada. Onlar küpler çıkardı böyle. Onlara kırardık, oynadık. Öyle öyle.
Evet. Küplerin içinden bir şeyler çıktı mı?
Yok öyle şey çıkmadı.
Çık.
Hani bizden evvel bilenler çıkardı, çıkardı, biz ne bileyim.
Yakın zamana kadar 3 kahvehane bulunan köy hızla nüfus kaybetmektedir. Eski zamanlarda Ayvalık Ali'nin bağında büyük küpler bulunmuş, bu küplerin birinin içinde kumdarı, diğerinde ise katran çıkmış. Bir tane de heykel çıkarılmış, çıkarılan heykel o zamanlar 150 liraya satılmış.
Hatice Ana, öncelikle seni bir tanıyalım.
Efendim. Hatice Dumanlı.
Kaç yaşındasın?
Evet. 45'te olduğum kızım, 77 yaşına girdim.
Tamam. Peki Hatice Ana, eşin hayatta mı?
Hayır.
Çocukların var mı?
Var.
İlgileniyorlar mı seninle?
İlgileniyor. 3 tane oğlum var. Biri Çanakkale'de oturuyor. Biri Ödemiş'te, biri Beydağ'da.
Bir de senin hakkında şöyle bir şey duydum galiba, bir de azasın, öyle mi?
Evet, muhtarın yardımcısıyım.
Çok güzel, harika. <laughs> Bir de Hatice Ana, gördüm ki sizin köyde yaş oranı biraz 75 üzeri gibi duruyor.
Efendim.
Hepiniz de çok tatlı insanlarsınız. Sen bu kadınlara, bu akranlarına yol gösteriyor musun?
Evet.
Çoğu çünkü okuma yazma bilmiyor.
Evet, evet gösteriyorum. Bak bugün sizi gelecek diye komşum telefon ettim. Dünürüm çavurdum, gel dedim. Çekimciler gelecekmiş. Gelin kahve yanın diye onları söyledim. Benim ağzımdan geldiler. Oğlumuz haberle olmayacak.
Peki Hatice Anacığım, diyorlar ki burada Koca Karı Çeşmesi varmış. Bunu anlatır mısın bize?
Yavrum Kocakarı Çeşmesi var orada. Evvelden buralarda sularımız yoktu. Herkes bir mahalle, bu mahallede vardı bir tane çeşme, bir de yukarıda vardı. Hep bu evi gördün ya, hep bardaklarla, tenkilerle, testilerle çekerdik suya. Akşamlar oldu soğuk suyu aradık. Kocakarı Çeşmesi'nden suyu giderdik, soğuk suyu diye. Çocukluğumuzda. Ondan sonra herkes mahallelere sular geldi. Kocakarı Çeşmesi'ne gitmedik. Geli geçen içiyoruz. Çocukluğumuz çok gittik geldik onlara. Çok Zonguldak'tan soğuk su getirdik. Oradan soğuk su getirdik çocukluğumuzda, ufalığımızda.
Evet. Şimdi çocukluğuna dönmüşken hemen şeyi söyleyeyim. Amcayla sen nasıl evlendin? Görücü usulü mü evlendin?
Vallahi görücü usulü evlendim.
Ha. Peki sevdin mi amcayı?
Tabii sevmek zorunda. Sevmesen olur mu? Olmaz tabii. Seviyle olacak her şey. <laughs> Evet.
Peki vefat ettiğinde çok üzüldün mü?
Oo, karşı tabela köylerinden duymuşlar da Haçkan abla neden o kadar bangırdın? Çok mu seviyordun dediler. Dedim evim direkt kaydı gitti dedim. Yalnız kaldım dedim. Üzülmemin dedim.
Nevriye abla önce seni bir tanıyalım.
Nevriye Gülen. 40 doğumluyum yavrum. Kaç yaşındaysam hesaplarsınız.
Tamam.
Oku yazalım yok.
Peki. Efendim?
Oku yazalım yok diyor.
Okur yazarlığın yok.
<laughs> Ya doğumumu duydum, onu unutmuyorum. 40 doğumluyum.
Tamam. Hı hı. Peki Nevriye abla eşin hayatta mı?
Değil yavrum.
Değil.
3 sene oldu öleli.
Ha,
Geçen ayda öldü. Ekim'de.
daha yeni.
Ha, 3 sene oldu öleli.
Evet. Allah sabırlık versin.
İnşallah, inşallah.
Çocukların var mı?
Vay iki tane, bir kızım bir oğlum var.
İlgileniyorlar mı seninle?
İlgileniyorlar kızım her gün ara. Zaman gele sabah ara, zaman gele akşam ara.
Tamam.
Burada yalnızız gar ya, benim ev en uçta. Kimse yok.
Kimse yok.
Yanımda komşu çalışıyorlar, evde olmuyorlar.
Evet. Peki kendini hiç yalnız hissediyor musun? Köyde senin akranın çok fazla kadın var gördüğüm kadarıyla. Kendini yalnız hissediyor musun?
Ediyoruz yine yavrum, evin içi bomboş oluyor.
Evet.
Erkekler evin direği olmuyor.
Evet.
Bir soluk soluk oluyor.
Evet.
Kız gelip gidiyor, onun eselini çekiyorsun zaman geliyor da.
O
Geldim yoldaş oluyor sana. Yalnızlık zor oluyor yine.
zor oluyor.
Zor oluyor.
Özlüyor musun eşini?
Ne yapalım, özlesek yok çaresi.
Evet.
Allah'tan gel oldu.
Doğru söylüyorsun.
Yok çaresi.
Peki Nevriye ablacığım sen ihtiyacını nasıl görüyorsun? Bakkal ihtiyacın oluyordur, başka ihtiyacın oluyordur. Muhtara mı söylüyorsun, nasıl gideriyorsun?
Söylediğimiz zaman da oluyor muhtara. Başka komşular, kızım geleceği zaman onu söylüyorum. Bir kişi ne giysin yavrum? Kızım geleceği zaman selam alıverip geliyor.
Doğru.
İşte öyle idare ediyoruz.
Peki bu köyün kızı mısın, gelini misin?
Kızıyım.
Kızısın. Şöyle eskilerden bana anlatsana köyünle alakalı. Eşinle nasıl tanıştın, nasıl evlendiniz?
Ah gari. Eşimle ne bizim işimiz çoktu. Sabah giderdik, akşam gelirdik buraya. Her zaman Beydağ'a. Yerimiz vardı orada. Çalışmaya giderdik. Koyun sürüleri vardı, öküzleri vardı. Her gün akşam kadar hizmet, hiç boş durmak yoktu bize.
Yeniyurt köyünün mezarlığı yıllar sonra bozulmuş. Bozulduktan sonra köyde bulunan eğitmene gelir arazisi olarak verilmiş. Hala o zamanlardan kalma mezarlar bulunmakta. Hemen köyün girişinde caminin yanında kalan mezarların taşları başlıklı ve eski yazılıdır. Birinin taşında Ehlaç Osman Ağa ruhuna Fatiha 1289 yazılıdır ki bahsedilen Osman Ağa 1867'lerde Balyambol İlk Nahiye Müdürü Cibreli Osman Ağa'dır. Yeniyurt köyünün Doğan Deresi yakınlarındaki daha eski olan koca mezarlık olarak da bilinen 40 dönümlük mezarlık bozulmuş, zeytinlik yapılmıştır. Buradan çıkan mezar taşları evlerin duvarlarında kullanılmıştır. Cibre ve Cibre isimlerinin kökeni. Bir rivayete göre Cinabra madeni eski devirlerde işletiliyordu. Bu madenin adından da köyün adı Cibre olarak kalmıştır. Cibre yani Yeniyurt köyünün doğusunda cıva kükürt kokusunun da geldiği maden ocağı olduğu söylenmektedir. Bir diğer rivayet ise bölgedeki bağcılığın çok gelişmiş olmasından dolayı üzüm posası anlamına gelen Cibra'dır. Eskiden eşkıyalardan korunmak amacıyla evler birbirine çok yakın ve sokaklar dar yapılmıştır. Yeniyurt köyündeki eski yapılar yöre ustalarının taş duvar ustalığı becerisinin örneğidir. Üstelik bu yapılar çay taşı ile yapılmıştır. 150-200 yıllık evler ilgisizlik ve bakımsızlık ile karşı karşıyadır.